Burundan aldığın nefesle kollarını yukarıya kaldır. Ve burundan verdiğin nefesle kollarını indir. Eğer burundan alıp vermek zor geliyorsa burundan nefes alıp ağızdan boşaltabilirsin. Son defa kollarını kaldır ve indir. Buradan kaldır kollarını ve çevrilmeye geçeceğiz. Buradan sağa doğru çevril. Sol el sağ bacağın dışında. Ve eğer boynun rahatsa sağ omzundan geriye doğru bakabilirsin. Al nefes, kollarını kaldır ve ver nefes, çevril tekrar sol tarafa. Al nefes, kaldır kolları, ver nefes, sağ tarafa doğru çevril. Tekrar al nefes, kollarını kaldır ve sol tarafa doğru çevril. Ve ellerini tekrar yerleştir bacaklarına, omuzlarını kaldır ve indir. Omuzlarını kulaklarına yaklaştır ve bırak. Omuzlarını yaklaştır kulaklarına ve serbest bırak. Kaldır omuzları ve bırak. Son defa kaldır ve bırak. Kollarını iki yana doğru aç, kaktüs kolları. Parmaklarını aç kapa. Bu hem kolları çalıştırıyor hem parmakları. Bu sefer yukarıya doğru kaldır kolları ve yana doğru aç kolları. Yukarı ve yanlara kaktüs kolları gibi. Tekrar yukarı, parmakları çalıştır ve yanlara doğru aç. Son defa kaldır ve yanlara doğru aç. Ellerini koy bacaklarına, öne doğru eğil ve aç göğüs kafesini ve başını kaldır. Kedi inek pozları yapacağız. Ve sırtını kabart, çene göğüse yaklaşsın. Al nefes, aç göğüs kafesini, ver nefes, sırtını kabart. Bu çok oturduğun zaman, beline ağrı girdiği zaman bu pozları yapabilirsin. Bu sırta, bele çok iyi gelen bir poz. Hareket. Bu hareketle belin rahatlar. Ve buradan kollarını iki yana doğru aç ve sağ kolun üste gelecek şekilde sarıl kendine. Tekrar çevrileceğiz. Sağa doğru çevril. Al nefes, ortaya gel ve ver nefes, çevril tekrar sol tarafa. Al nefes, ortaya gel. Ver nefes, çevril.
Tekrar al nefes, ortaya gel ve sola doğru çevril. Tekrar ortaya gel. Kollarını aç ve bu sefer sol kol üste gelecek şekilde sarıl kendine ve sağa doğru çevril. Gel ortaya tekrar ve verdiğin nefesle çevril sola. Gel ortaya ve diğer tarafa doğru çevril. Ve tekrar ortaya gel ve sevdiğine doğru bak, kollarını aç ve kocaman sarıl. Teşekkürler, sevgiler, sağlıkla kalın.